Evet, bugün ne güzel bir gün be. Mahallede güzelce takılacağım. Aa, Kıvanç Turgut'a da abone olacağım. Aa, bu benim ikizim değil mi? İkizim ne yapıyorsun? Hayır. Kamil nerede?
Kamil!
Neredesin Kamil? Neredesin, seni bekliyorum. Efendim Hayri, ne oldu? Bir şey mi oldu? Evet Kamil. Otistik topçular gerçekten çok kötü batışta. Yani batışta dediğim artık çok az izleniyor maalesef. Nasıl yani? Bu kadar güzel bir şarkı çok az mı izleniyor? Ne konuşuyorsunuz siz orada? Yoksa benimle alakalı mı? Hayır. Senin hakkında konuşmuyoruz ki. Kimin hakkında konuşuyorsunuz o zaman? Otistik topçular hakkında konuşuyoruz Akın. Ne olmuş dünyanın en güzel şarkısına? Bir şey mi olmuş? Evet. Artık hiç dinlenmiyor maalesef. O zaman biz yeni bir şarkı çıkartalım. Sizce nasıl fikir? Neden güldün Hayri abi? Otistik dedik ya. Herhalde otistik oldu. Öyle saçma saçma hareketler yapıyor. Kamil, evde ayakların çok kötü kokuyor. Evdeki ayak kokun bizim eve kadar geliyor. Babaannem o kokudan amuda kalkamıyor. Sen de yemek yediğinde o kadar kötü geniriyorsun ki bizim ev sallanıyor resmen. Deprem oluyor. Ne oluyor orada? Basri amca mı osurdu? Neden öyle konuşuyorsunuz? Hayır abi. De senin ödevlerin bitti mi?
Bilmem ki.
Nasıl bilmezsin? Nasıl? Daha ödeve başlamadım ki. Annem pazara gidiyordu. Ben de yanınıza uğrayın dedim. Bunda bir şey mi var? Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Ha. Bir bu domdom eksikti. Bu da geldi. Neden bana domdom diyorsun? Basri amcayı mı çağırayım? Onu mu istiyorsun? Sen o arkadaşın Sevim miydi neydi? Onu çağırsana domdom. Selamun aleyküm. Birisi bana mı seslendi? Ve aleyküm selam. Hoş geldin Sevim. Gel, Erik Dalı oynayacağız. Erik Dalı mı oynayacağız? Hadi Akın oynayalım. <laughs> Oo, yandan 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 yandan. Oo, yandan yandan.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Bu da bozuk plak gibi her şeyi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor. Sanki Basri amcanın torunu. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ben de bakkala gideyim ya. Bakkal neredeydi ki? Basri amca da şimdi duyacak. Bastonu çıkartıp dövecek bizi. Nuri. Nuri baba. Yavaş yavaş gitmem lazım. Hayır. Neden gidemiyorum ben ya? Yoksa Basri amca orada mı? Heh. Babam nerede ya? Baba. Babam yok. Şu bisküvilerden satacağım. Hadi müşteri gelsin artık. Müşteri nerede ya? Kamil, nereye kaçtın sen?
De kalmadı. E, bitti yok. Bekle.
Pide ne alaka Kamil? Ben pide almaya gelmedim ki. Sadece neden kaçtın dedim. Ha? Anlamadım. Neyse. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. İkinci bölümde de görüşürüz.
Bilmem ki.
Belki görüşürüz. İnşallah görüşürüz arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Sevim tuvalete girmiş. Tuvaletten çıkmadı. Herhalde kuru fasulye yedi. Neyse. Haydi görüşürüz. Hey, sen ne yapıyorsun orada?
Bilmem ki.